Sultan Alparslan'ın Malazgirt Muharebesi öncesindeki amacı bütün Gürcü ve Abaza memleketlerini Selçuklu sınırlarına dahil etmek ve daha sonra Anadolu'da bizzat fetihler yaparak Bizans'a ağır darbeler vurmaktı. Ancak Karanlı hükümdarının ölümü üzerine doğu sınırında karışıklıklar çıkmış, fetih planını tam anlamıyla gerçekleştirmeden geri dönmek zorunda kalmıştı. Bu durum üzerine ordusunun bir kısmını Anadolu'da bırakmış ve Kutalmış oğlu Mansur ve Süleyman ile eniştesi Erbasgan ve Emir Sunduk'u Anadolu'da fetih hareketlerini devam ettirmek için görevlendirmişti. İmparatoru Romen Diyojen Anadolu'da Selçuklulara karşı giriştiği birçok seferde başarılı olamayarak İstanbul'a geri dönmüştü. Bununla birlikte Bizans İmparatoru Romen Diyojen Selçuklu akınlarını durdurmak amacıyla bin yetmiş yılında yeniden Anadolu'ya bir sefer düzenlemek istemiş fakat saray erkanı buna engel olmuştur. Bu durum karşısında Romen Diyojen komutanlarından Manuel Komnenos'u Selçuklu akınlarını durdurmak amacıyla Anadolu'ya göndermiştir. Bu sıralarda bin altmış yedi yılında Erbasgan Kavut ile mücadelesinde Alparslan'a aleyhtar olmuş ve Kavurd'un tarafını tutmuştur. Sultan Alparslan Kavurd'u mahiyetine almış ve bunun üzerine Sultan Alparslan'ın isyan sebebiyle arası açılan eniştesi Erbasgan mahiyetindekilerle birlikte Anadolu'ya girmiştir. Akabinde Sultan Afşin ve diğer Selçuklu emirlerini yakalaması için onun peşinden göndermiştir. Erbasgan, Sultan Alparslan'ın kendisine kızması sebebiyle akıbetin ne olacağını tahmin ettiğinden yanındakilerle birlikte Anadolu'da Sivas civarına kadar ilerlemiştir. Erbasgan'ın asıl amacı Afşin'in takibinden ve sultanın gazabından kurtulmak için İstanbul'a gitmektir. Bu arada Erbasgan bu ilerleme karşısında yolunu kesme harekatına girişen Manuel Komnenos'u Sivas civarında bozguna uğratarak onu ve Bizans generallerini birlikte tutsak almıştır. Erbasgan bu savaştan önce ben size savaş ve öldürmek için gelmedim. Maksadım sultanın korkusundan size iltica etmek ve sultanın vereceği zarardan kaçmaktır diyerek durumunu özetlemiştir. Erbasgan'ın Afşin tarafından izlenmekte olduğunu öğrenen Manuel onu Bizans'a sığınması konusunda ikna etmiştir. Bunun üzerine Erbasgan komutanları serbest bırakmış, ailesi ve yakınlarıyla birlikte İstanbul'a giderek İmparator Romen Diyojen'e sığınmıştır. Romen Diyojen onu sanki bir sultan gibi çok parlak bir törenle karşılayarak huzuruna kabul etmiştir. İmparator bu karşılama esnasında onu Bizans ünvanlarından en yüksek üç tanesinden biri olan Kuropalates ünvanını vermiştir. Emir Afşin Erbasgan'ın takip ederek Marmara kıyılarına kadar ilerlemiş ve onu Bizans İmparatorundan geri isteyerek şu haberi göndermiştir. Erbasgan'ı bize gönderin. Bizim ile sizin aranızda sulh vardır. Sultana muhalefet etmeyin. Bunun üzerine Romen Diyojen bu isteği reddederek şu şekilde karşılık vermiştir. Bütün dediğiniz doğrudur. Ancak bize sığınanı vermek adalet ve huyumuz değildir. Bu işi yapamayız ve insaniyetsizlik yoluna gidemeyiz. Bu cevabı alan Emir Afşin geri dönmek zorunda kalmıştır.
Bu olay tarihte ilk kez bir Selçuklu şehzadesinin Bizans'a sığınma olayı olarak da adlandırılmaktadır. Erbasgan bu olaylardan sonra İstanbul'da yaşamaya başlamıştır. Malazgirt Savaşı'ndan önce Bizans ordusuna katılmıştır. Ancak Romen Diyojen ordusunda bulunan Türk askerlerin Sultan Alparslan'a haber gönderdiklerini öğrendiğinde Erbasgan'ın da ihanet içerisinde olduğundan kuşkulanmış ve onu ordudan alarak İstanbul'a geri göndermiştir. Erbasgan Bizans'ta yaşadığı sürece taht mücadelelerine de karışmıştır. Bizans imparatorlarından yedinci Mikail devrinde Bizans'ın Avrupa yakasında bulunan Nikephoros Bryennios bin yetmiş yedi yılında tahtı ele geçirmek amacı İstanbul'a doğru harekete geçmiştir. Diğer taraftan Nikephoros Botaniates aynı zamanda bin yetmiş sekiz yılında Anadolu'da imparatorluğunu ilan etmiştir. Batı vilayetlerinde bulunan Erbasgan ile de bu anlamda anlaşma yapmıştır. Bu sırada Bizans imparatorlarından yedinci Mikail bu ilerleyişe karşılık Anadolu Sultanı Süleyman Şah'tan yardım istemiştir. Bu durumdan haberdar olan Botaniates ilerleyişine hız vererek İznik civarına kadar gelmiştir. Bu arada onun ilerleyişi ve kuvvetleri konusunda bilgi alan Süleyman Şah komutasındaki askerler harekete geçmiş ve İznik'e yakın bir yerde onun yolunu kesmişlerdir. Botaniates bu durum karşısında Süleyman Şah'ın askerlerinin kalabalık olmasından ve bu durumdan kaygılanmasından dolayı Erbasgan'ı Türklere göndererek onlara para teklifinde bulunmuştur. Türkler ise bu teklifi kabul etmiş ve geri çekilmişlerdir. Bundan faydalanan Botaniates İznik'e girme fırsatı bulmuştur. bin yetmiş sekiz ve bin seksen sekiz yılları arasında Bizans kaynaklarında ismi zikredilen Erbasgan'ın akıbeti hakkında da bir bilgi bulunmamaktadır.